Ne yapıyorsunuz burada, aklına türlü şey geliyorsun, neredeydin, kimleydin söylemek İster misiniz, en iyisi ayrılalım. Seni. Gian son. KKÜ hiç rahat uyu yok, bu kabalığın bir iyi vardır. İnşallah nedeniyle ara verilen Yalı Çapkını dizisi yeni bölüm fragmanı nihayet yayınlandı ve izleyicileri uzun bir bekleyişin ardından yeni gelişmeler kavuştu. Dizi yılbaşı arası sonrası yeniden başlamasıyla karakterler arasındaki ilişkilerde de köklü değişimler yaşandığı gösteriliyor. Suna ve Ferit'in arasındaki gizli bağ bir anda tüm gerçekliğiyle ortaya çıkıyor. Ayşen, Suna ve Ferit o gece arasında yaşanan öpücü öğrenir ve bu sırrı hızlı Abidin'e anlatır. Abidin Suna'nın evliliğini sonlandırma kararı aldığını duyduğunda şok olur ancak gerçekleri öğrenen Abidin oldukça sert bir tepki verir. Abidin Ferit'ten hesap sormak için harekete geçerken beklemediği bir şekilde karşılık alır. Suah Serra'nın beklediği şekilde Ferit'i savunması gereken anda kendisi devreye girer ve ortamda gerginlik hasfa çıkar. Ferit'in sırtındaki baskı Suna'nın o geceyi hala anlamlı bulmasını zorlaştırırken Abidin de Suna'nın evliliğini bitirme kararının arkasındaki gerçekleri öğrenir. Abidin Ferit'in sırrı ortaya koymasının ardından yaşanan olayları Seyran'a anlatır. Seyran bu gerçekle baş edemeyerek yalıdan ayrılır. Ferit ise yaşadığı duygusal yorgunluktan ötürü Seyran ile ilişkisini kurtarmak için artık yeterli güce sahip olmadığını hisseder. Her şeyin üzerinden çökmüş olduğu hissiyle Ferit'in toparlanması oldukça güçleşir. Suna Ferit'le yaşadığı geceyi hala değerli bulsa da Ferit bunu bir hata olarak görmektedir ancak Suna'nın duyguları geçmişteki gibi kolayca silinebilecek gibi görünmemektedir. Abidin Ayşen'le birlikte ilişki kurmayı kesinlikle düşünmemekle birlikte Sudan ayrılma konusunda pek de kararlı değildir. Bu durum yalıda olup bitenleri öğrenmek için Ayşe zaaf noktalarından faydalanma isteyen doğurur. Çiçek Han'ın Ferit'in yaşadığı bu hadsizliği Haliye karşı savunsa da sonunda en büyük bedeli ödeyen kişi kendisi olacak. Halis taşlarla ilgili tüm gerçekleri ortaya çıkarıp hesap sormak için Çiçek Hanım'ın kapısına dayanır. Bu bölümde izleyicileri derinden etkileyecek bir dizi olay bizi bekliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.